Aksaray Çağlayan Köyü mevkiinde Aksaray Nevşehir Karayolu istikametinde ilerleyen E S idaresindeki gübre yüklü tır, sürücüsünün hakimiyetini kaybetmesi üzerine şarampole devrildi. Tırın şarampole devrilmesi sonucunda tır şoförü yaralandı. Kazayı gören çevredeki sürücüler yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahaleyi yapmasının ardından yaralı sürücü Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.